Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben İ M T V'nin İsmail'i. Bugün İmmobile ile sekiz şut challenge yapacağız ve ilk şutunda attı golü İmmobile. Şimdi sağ ayağıyla vuracak, sağ ayağıyla köşeye bıraktı. ikide iki yaptı İmmobile. Bakalım sol ayağına ne yapacak? Sol ayağıyla da vurdu. üçte üçte başladı. Plase şut geliyor. Plase şutta mükemmel attı. Durum dörtte dört oldu. Ayağın dışıyla vuruyor ama Livakovic kurtardı. Bakalım kaçta kaç yapacak İmmobile. Şimdi sert şuttayız. İmmobile geliyor. İmmobile vurdu. Mükemmel gol attı. Bu arada arkadaşlar aşağıdan YouTube kanalıma bedava bir şekilde abone olmayı unutmayın. üç bin aboneye çok az kaldı. Lütfen abone olalım. Şimdi İmmobile geliyor. Frik'ten bakalım ne yapacak. İmmobile geldi ve yedide altı yaptı. Beşiktaş'ın yeni transferi şu anda çok iyi gidiyor. Eğer sekizde yedi yaparsa bu challenge'da Icardi ve Dzeko ile beraber ikinci sırada olacaklar. Ama bu challenge'ı Messi sekizde sekiz yapmıştı. Ona yaklaşan şu an olmadı. Ciro İmmobile çok güzel vurdu ve tam köşeye doksan attı golleri. Bu arada arkadaşlar İmmobile sizce başarılı bir transfer mi? Sezonda kaç gol atar? Bunu yorumlara yazın. Şimdi geliyor son şutu. Penaltı geliyor Immobile'den. İmmobile sağ köşeye bıraktı ve sekizde yedi yaptı. Ve arkadaşlar videoyu beğenmeyi, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki sekiz Challenge'ı kiminle yapayım? Bunu da yorumlara yazın. Bir dahaki video kadar Allah'a emanetsiniz.